Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki KIR. Bir Database Akademi, DB Akademi'nin daha görsel ders eğitimine hoş geldiniz. Uzun bir zamandan beri ders çekemiyorduk. Bayağı bir yoğundum işlerimden ötürü. Artık daha rahat bir işe geçtim ve artık bundan sonra dersleri daha çok yoğunluk vereceğiz. Haftada en az 2-3 ders çekmeyi planlıyorum. Şu an bugün C# eğitim serisine devam edeceğiz. Daha önce 2 tane ders çekmiştik. Bugün 3. dersimizi çekeceğiz arkadaşlar. Bugün if konusundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere forumumuzda zaten derslerimiz ekleniyor buraya arkadaşlar. Bugün inşallah 3. dersimizi şimdi çekeceğiz beraber. Sorularınızı da buradan bize sorabilirsiniz arkadaşlar. 3. ders diye ben açtım projemi. Zaten proje nasıl açılır önceki derslerde size göstermiştik arkadaşlar. If kontrol yapılarından bir tanesidir arkadaşlar. If'in nasıl bir yapıya sahip olduğunu şöyle size bahsedeyim, göstereyim. If'in mantığı arkadaşlar, if deriz. Parantez içine koşulu yazarız arkadaşlar. Sonra geliriz parantezin içine eğer koşul doğruysa olması gereken değeri yazarız. Eğer koşul yanlışsa arkadaşlar buradan bu çıkar. Else kısmına geçer ve doğru sonucu da buraya yazarız arkadaşlar. Yani eğer ilk koşula, buradaki koşula doğruysa buraya girer, yanlışsa bunun içine girer. Şimdi bunu bir örneklendirelim arkadaşlar. Gelelim buraya. Öncelikle bakalım programımız çalışıyor mu? Çalışıyor. En altına her zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Console nokta bu ekran kaybolmasın diye readline diyorduk arkadaşlar. Şimdi basalım. Konsol ekranımız geliyor mu? Geliyor. Tamam, gayet güzel. Şimdi arkadaşlar belli bir süre daha konsolda çalışacağız. Ondan sonra Windows Form'a geçeceğiz arkadaşlar. Görsel ortamda çalışacağız. Çünkü şu an için bir görsellik dizayn etmemize gerek yok. Öncelikle temel programlamayı öğreniyoruz burada. Öncelikle bir tane int a tanımlayalım arkadaşlar. Bir tane de int b tanımlayalım arkadaşlar. Şimdi kullanıcıdan biz ne diyorduk? Console nokta WriteLine lütfen a değerini giriniz dedik. Bu değeri almak için a eşittir diyorduk. ReadLine diyorduk arkadaşlar. Console nokta readline. Şimdi bu şekilde çalışacak mıydı? Çalışmayacaktı. Hata verecekti. Niye? Çünkü string'i int'e çevirmeye çalışıyorsun diyecekti. İkinci derste tür dönüşümlerini görmüştük. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Convert to int 32 diyeceğiz arkadaşlar. Integer olduğu için. Bunu parantez içinde alacağız. Bunu da burada alacağız arkadaşlar. Ve bir F5 yapacağız. Bizden değer isteyecek. 5 dedik. Tamamdır. Bir daha basıyoruz. Evet, şimdi aynı işlemi ikincisi için yapalım. Sakın copy paste yapmayın arkadaşlar. Yazın. Niye? Çünkü belli bir miktar kod yazmadığınız sürece eliniz alışmaz. Lütfen B değerini giriniz. B eşittir convert to int 32 diyoruz yine arkadaşlar, bildiğimiz üzere. Console nokta readline diyoruz arkadaşlar ve B değerini de aldık. Şimdi bu değerleri aldık. Çok güzel. Peki şöyle bir şey yapsak. A mı büyük, B mi büyük? Ben bunu görmek istiyorum. If desem A küçüktür B. Bu ne demek oluyor? B büyük oluyor değil mi? Ekrana bassam console nokta writeLine B değeri A'dan büyüktür. Değil mi? Peki bunun aksi durumu da var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Geleceğiz. Aslında şöyle bir CV koyup, yanlış hatırlamıyorsam evet doğru. CV'yi arkadaşlar şunu size göstereyim. Siz de kullanın bunu. Bu arada bunlar size çıkmaz. Çünkü bunlar DevExpress'in özellikleri. O sizde yok. O yüzden çıkmaz diye üzülmeyin ama bu özellik sizde vardır. CV yazıyorsunuz. İki defa tab'a basıyorsunuz arkadaşlar. Böylece uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz. Console readline yazmak konusunda. A değeri B'den büyüktür. Şimdi arkadaşlar bir deneyelim bakalım. Ne çıkacak karşımıza? Doğru yazalım. F5 diyoruz. Lütfen bir A değeri girin diyor. 5. Bir B değeri girin diyor. 3. Basıyoruz. A değeri B'den büyüktür. Doğru. F5. Bir de diğer ihtimal deneyelim. B büyük olsun. 4 girelim A'ya. B'ye de 5 girelim. Evet. B değeri A'dan büyüktür. Peki. Çok güzel. Bir yerde bir yanlışlık yaptığımızı düşünelim. Ne yapacağız? Nasıl olabilir? Hataları denetlemek, neyin ne değer aldığını görmek istiyorsak arkadaşlar. Mesela şu if'in başına gelelim. Bir debug yapmamız gerekir. Bu SQL'de o kadar önemli değildir debug ama burada önemlidir arkadaşlar. Programlamada debug çok önemlidir. SQL'de çok büyük sorgularda önemlidir ama programlamada neyin ne değer aldığını görmemiz gerekir. Eğer bunu göremezsek herhangi bir şekilde bir işlem yapamayız arkadaşlar. Bu sebepten ötürü şu yandaki gördüğünüz alana nerede programın durmasını istiyorsak bir nokta koyuyoruz. Program çalışmaya başlıyor. Tam buraya geldiğinde duruyor arkadaşlar.
Bakalım. F5 dedik. Benden A değerini istiyor program. Girdim. 7. B değerini istiyor. 4. Bastığım anda if'e girecek arkadaşlar. Bakın if'e geldi. A'nın değerini almış. Bakın üzerine geldiğinizde mouse'u getirdiğinizde arkadaşlar A'nın üstünde bakın A'nın ne değer aldığını görüyorsunuz. 7. Buradan ne okumuş, ne yapmış, nasıl çevirmiş hepsi gözüküyor. B'ninki 4. A'nın değerini almış 7, B'ninki 4. Şimdi A7, B4. A B'den küçük müdür? Değildir. A B'den büyüktür. O zaman ne yapması gerekiyor? Bunun içine girmemesi gerekiyor. Bakalım F10'la yürüyoruz. Bakın direkt bu tarafa atladı. Else atladı. Geldi, yazdı, yazdı, yazdı ve bizi ekrana döndürdü. A değeri B'den büyüktür diye. Debug yapmayı bu şekilde öğrendik arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bu hayatımızın her döneminde debug bize lazım olacaktır. Eğer ASP.NET'te yazıyorsak, C#'ta yazıyorsak, SQL ileriki kısmında kullanıyorsak veya herhangi bir programlama dili olur. C olur, Delphi olur, PHP olur. Hepsinde debug işimize yarayacaktır. Java'da da dahil olmak üzere. Şimdi bu çok güzel. Peki farklı bir işlem yapalım. A B'ye eşitse ne olacak arkadaşlar? Mesela F5 yapalım. 5 girdim. 5 girdim. A B'den büyüktür. Niye? Direkt else gitti arkadaşlar. Direkt else gitti. Yani üçüncü bir ihtimal yok orada. Direkt else gidiyor. Peki kodumuzu biraz daha modifiye edersek, değiştirirsek nasıl olur? Ben buraya gelsem, else if desem, A büyüktür B desem, console nokta writeLine desem, A değeri B'den büyüktür. Tamam mı? Tamam. Peki bu bundan büyükse buraya ne kalıyor? A değeri B'ye eşittir. Peki arkadaşlar şimdi bir de bir derleme yapalım. F5. A değeri 5, B değeri 5, A değeri B'ye eşittir diyor. Peki bir de bunu debug'la görmek istiyorum. Geliyorum buraya koyuyorum debug'ımızı. F5 diyorum arkadaşlar. Benden bir A değeri girmemi istiyor. 5. Bir tane B değeri girmemi istiyor. 5. Bakın debug'a düştük.
A'ya bakıyorum 5. B'ye bakıyorum 5. F10 ile ilerliyorum. Buraya girmedi. A'ya bakıyorum 5. B'ye bakıyorum 5. F10 ile ilerliyorum. Buraya girmedi. Ve en sonunda arkadaşlar buraya giriyor. Arkadaşlar, size bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Program yazıyorsanız if'i öğrenmek zorundasınız. If'in kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Mantık bu. Koşul, else if, yani ikinci koşul istiyorsanız veya istemiyorsanız ve bütün koşulların dışında kalan durum. Bunu unutmayın. Bütün koşulların dışında kalan durumumuz bizim en son durumumuz oluyor. Yani her türlü ihtimalle koşulların içine sığmıyorsa kod bloğu gidiyor. En sonunda onun içine yerleşiyor. Yapacak başka bir şey kalmıyor arkadaşlar burada. Bir dahaki dersimizde arkadaşlar sizle beraber for'u işleyeceğiz. Döngülere geçeceğiz. Gerçi bundan for'dan önce bir switch'e bakarız. Sonra for'a işleriz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir sorunuz varsa forumumuzdan sorabilirsiniz. Zaten ders bugün buraya eklenecektir. Bugün de ayın kaçıymış? 23 Mart bugün. Bugün buraya 3. ders eklenecektir arkadaşlar. Bayağı olmuş. 3 ay olmuş. Kusura bakmayın. Bayağı bir zaman olmuş. Ben de şu an bunu yeni fark ettim. Çok yoğun bir süreçten geçtim. Kendimi size affettireceğim serial dersleri çekerek. Teşekkürler. Kolay gelsin arkadaşlar.